5 Mayıs Cuma sabahından herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere her sabah olduğu gibi. Ben Melis Günel de gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmak üzere sizlerle birlikteyim. Kuzey Kıbrıs TV ekranlarında tabii ki. Son 24 saate baktığımızda gündemin ilk sıralarında yer alan Ada 74 feribotunun ilk yapılan, düzenlenen sefer töreni vardı. Mersin'den uğurlandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adamıza da demirledi. Bu kapsamda da siyasi erkan tarafından tabii ki hayırlı olsun ve mesajları yayınlandı. Öte yandan diğer gündem başlıklarından birisi tabii ki ara seçim tartışması. Halkın Partisi lideri Kudret Özersay seçim konusunda bazı eleştirilerde bulundu diyelim. CTP milletvekili Erkut Şahali'nin UBP'den ara seçimlerde milletvekili adayı olan Ali Başman'a yönelik bazı açıklamaları var. Sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Onların detayını aktaracağız sizlere. Bazı da sorular da sordu Sayın Şahali. Elsen'den yine bir açıklama var. Elsen Genel Sekreteri sanmayın ki sessiz kalacağız dedi. Topluma mücadele çağrısında bulundular ve Rum basını Türkiye ve dünyadaki gelişmelerle de devam edeceğiz. Ama ilk olarak ülkemizin en önemli son 24 saat içerisindeki en önemli gündem başlıklarından biri olan Ada 74 feribotunun töreniyle ilgili detayları paylaşarak başlıyoruz bültenimize. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı ile Türkiye Özelleştirme İdaresi'nin ortak şirketi olan Kıbrıs Türk Denizcilik Şirketi'nin satın aldığı Ada 74 isimli Roro gemisi dün Mersin'de düzenlenen törenle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uğurlandı. Feribot 15 tır, 25 küçük araç ve 400 yolcu kapasitesiyle Mersin'le Gazimağusa arasında haftada 3 gün düzenli olarak sefer düzenleyecek. Kıbrıs Türk Denizcilik Limited'in bünyesine yeni katılan Ada 74 feribotu, Gazimağusa Limanı'nda düzenlenen ilk sefer töreniyle tanıtıldı. Tören, Adıyaman'daki depremde hayatını kaybeden, başta Şampiyon Melekler takımı olmak üzere tüm vatandaşlar anısına bir dakikalık saygı duruşuyla başladı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından tanıtım filmi izlendi ve protokol konuşmaları yapıldı.
Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Mersin'de yapılan törende değişik duygular yaşandığını ifade ederek anılarını anlattı. Arıklı, uzun yıllar Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki ulaşımın deniz yoluyla yapıldığını, Bozcaada feribotunun bu hafta yıllarca hizmet verdiğini, şimdi de yerini Türkiye'nin desteğiyle Ada 74 feribotunun aldığını söyledi. Arıklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artık deniz yollarında kalitesiyle, bilet fiyatlarıyla ciddi bir rekabet gücünü yakaladığını da kaydetti. Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu da bu feribotun Kıbrıs'ın milli davasında ne kadar kararlı, adada ne kadar kalıcı, egemen, bağımsız olduğunun ve sonsuza kadar var olacağının çeliğe bürünmüş hali olduğunu söyledi. Kabloyla elektriğin de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geleceğini ifade eden Feyzioğlu, ayrıca hastane, genel sağlık limanların iyileştirilmesi, karayolları projelerinin de tek millet, iki devlet ve kardeşlik hukukuyla ülkeye geleceğini söyledi. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daima kol kola olduğunu vurguladı. Başbakan Ünal Üstel de bugünkü heyecanlarını, gururunu onların sayesinde yaşadıklarını söyledi. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki deniz ulaşımının bu feribotla daha kaliteli ve hızlı olacağını ifade eden Üstel, ülke turizmi, özel sektör, taşımacılığa ve ekonomisine de büyük katkıları olacağına vurgu yaptı. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre'de Mavi Vatan'da Ada 74, araştırma sondaj gemileri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını koruyacaklarını vurguladı. Her zaman daha ileriyi düşüneceklerini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Türkiye'ye sonuna kadar sahip çıkacaklarını ifade eden Töre, feribotu aziz şehitlere, gazilere, Kıbrıs Türk halkına hediye ettiklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise konuşmasında yıllar önce Maliye Bakanı olduğunu, o yıllarda denizcilik şirketinin kapatılmasının gündeme geldiğini, ancak bugüne baktıklarında şirketin yeni feribotla Mavi Vatan'da önemli bir yere geldiğini kaydetti. Tatar, o günlerden bugünlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişiminde, ekonomisinde büyük gelişmeler olduğunu ifade ederek, ambargoların kaldırılması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda da büyük gelişmeler yaşandığını anlattı. Ara seçim tartışmalarıyla devam ediyoruz. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, ara seçim yanlıştır dediler ama hükümet ve muhalefet oy birliğiyle ara seçim kararı aldılar dedi.
Devlet kanalında katıldığı bir programda konuşan Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, gündeme dair açıklamalarda bulundu. Programda bir milletvekili için yapılacak olan ara seçimi, Halkın Partisi olarak doğru bulmadıklarını ve ülkenin ihtiyacının gayrimeşru hükümeti sonlandıracak bir erken seçim olduğunu vurgulayan Halkın Partisi lideri Kudret Özersay, kendileri de çok iyi biliyorlar ki bu ara seçimin yapılması zorunlu değildi. Anayasaya göre bir çıkış yolu vardı. Madem ki hem Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi hem de ana muhalefet partisi CTP bir vekil için ara seçim yapılmasını doğru bulmuyorlar, o zaman neden oy birliğiyle bu seçimin yapılmasına karar verdiler diye sordu. Özersay, bu ara seçim ana muhalefetle gayrimeşru hükümetin aldığı ortak kararla yapılacaktır. Madem ki ciddi bir masraf olacak, madem ki doğru değil, o zaman tek bir vekil için ara seçim yapmayın, niye yapıyorsunuz sorusunu da yineledi. Özersay, devletin bağımsızlığını koruyacağım diye yemin edip bağımsızlığa gölge düşüremezsiniz dedi. Özersay ayrıca ara seçim yanlıştır dediler ama hükümet ve muhalefet oy birliğiyle ara seçim kararı aldılar cümlesini de yineledi. CTP Milletvekili Erkut Şahali ise Ulusal Birlik Partisi'nden ara seçimlerde milletvekili adayı olan Ali Başman'ın seçimi kazanması için 70 kişilik istihdam yapıldığını öne sürdü. CTP Milletvekili Erkut Şahali, Ulusal Birlik Partisi'nden ara seçimlerde milletvekili adayı olan Ali Başman'a seçimi kazanabilmek için kendi işletmelerinde de 50-60 kişiyi işe alıyor mu diye sordu. Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Şahali sosyal medya hesabı üzerinden Ali Başman'a bazı sorular yöneltti. CTP'li vekil Şahali, Ali Başman milletvekili adayı, Partisi Ulusal Birlik Partisi. O seçimi kazansın diye bir gecede kamu yararı hesabı tutmadan, eşitlik kaygısı gütmeden ve sadece siyasi avantaj hırsıyla 70 kişilik bir yükü daha maliyenin sırtına yükledi ifadelerini kullandı. Ve Şahali şöyle devam etti. Sorularım şunlar. Birincisi, onaylıyor mu? Babasının kendi kardeşleriyle birlikte yarattığı ve şimdi de Ali ve kardeşlerine devrettiği ülkemizin önemli firmalarından olan aile işletmesini bu mantıkla mı yönetiyor? Seçimi kazanabilmek için kendi işletmelerinde de 50-60 kişiyi işe alıyor mu? İş bakımından ihtiyaç olmadığı halde hayrına kaç kişi istihdam etti, kaçını daha istihdam edecek? Yoksa Ali Başman da başarılı bir iş insanı olarak aday olduğu UBP'deki hakim duruşa uygun davranmaya, kamu kaynaklarını har vurup harman savurmaya, istismar etmeye ve hatta maddi menfaat elde etmeye heves ettiği için mi bu yola çıktı? Merak işte, bakalım cevap gelir mi şeklinde sorular yöneltti.
Bir diğer gündem başlıklarından biri ise Aksa krizi. Elsen Genel Sekreteri Ahmet Tuğcu, Aksa'yla 15 yıllığına alım garantili bir anlaşma imzalanmasını asla kabul etmediklerini belirtti. Sanmayın ki sessiz kalacağız. Tam tersi en sert şekilde sonuçları ne isterse olsun tepkimizi göstereceğiz mesajı verdi. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası Genel Sekreteri Ahmet Tuğcu, Aksa'yla 15 yıllığına alım garantili bir anlaşma imzalanmasını kabul etmediklerini yineledi ve konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Tuğcu yaptığı yazılı açıklamada konuyla ilgili sırasıyla Cumhurbaşkanı, Başbakan, Kıptek Yönetim Kurulu ve Kıptek Genel Müdürü'nden görüşme talep ettiklerini kaydederek, Aksa'yla toplumun geleceğini ipotek altına alacak ve daha pahalı elektrik alınmasına yol açacak bir anlaşmanın imzalanmasını kabul etmeme kararlılığını sürdürdüklerini kaydetti. Ahmet Tuğcu, tüm argümanlar ortaya konmadan kabloyla getirilmesi istenen elektriğin fizibilite raporu ortada yokken Aksa'yla kapasite artırımlı 15 yıllığına alım garantili bir anlaşma imzalanmaya çalışılmasını Elsen olarak asla kabul etmiyoruz ifadelerini kullandı. Buna karşın hükümet yetkililerinin yetkilerini aşan bir şekilde topluma zarar vereceği açıkça ortada olan bir anlaşmayı dayatmaya çalıştığını iddia eden Tuğcu, buna izin vermeyecek ve bedeli ne olursa olsun buna karşı direneceğiz dedi. Elsen Genel Sekreteri Tuğcu, bu süreçte toplumun mücadeleye desteğinin büyük önem taşıdığını da belirterek toplumu Elsen'in yanında sokaklarda olmaya da davet etti. Evet, ülkemizde gündemin önemli başlıkları bu şekildeydi son 24 saatte. Rum basınına baktığımızda ise okullara yapılan saldırılarla ilgili bir rapor yayımlandı. Son bir yılda Güney Kıbrıs'taki okullara toplamda 250 farklı saldırı yapıldığı açıklandı. Güney Kıbrıs'taki okullara son bir yıl içinde 250 saldırı yapıldığı bildirildi. Filelefteros gazetesi, Polis Genel Müdür Yardımcısı Ioannis Yorgo'nun açıklamasına dayandırdığı haberinde okullara güvenlik kamerası yerleştirilmesinin gündemde olduğunu ve en fazla saldırının Lefkoşa'daki okullara yapıldığını aktardı. Habere göre Yorgo, okullara güvenlik kamerası yerleştirilmesine itirazları olmadığını ve güvenlik için başka tedbirler de alınacağını vurguladı. Evet, ülkemizde ara seçim dedik ama Türkiye'de de seçim var biliyorsunuz ki ve Türkiye'deki seçime 10 gün kala bugün itibariyle seçim yasakları başladı.
Türkiye'de 10 Mayıs 2023 Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için seçim takvimi işliyor. Seçime 10 gün kala artık anket, kamuoyu araştırması ve tahminler yasak olacak ve yayımlanmayacak. Oy verme gününden önceki 10 gün içinde yazılı, sözlü ve görsel basın ve yayın araçlarıyla kamuoyu araştırmaları, anketler, tahminler, bilgi ve iletişim telefonları yoluyla mini referandum gibi adlarla adayın lehinde veya aleyhinde veya seçmenlerin oyunu etkileyecek biçimde yayın ve herhangi bir surette dağıtım yapılamayacak. Bu sürenin dışında yurt içinde yapılacak kamuoyu araştırmaları, anketler, tahminler ve mini referandum gibi yayınlarda tarafsızlık, gerçeklik ve doğruluk ilkelerine uyulması gerekecek. Yurt dışında hiçbir şekilde kamuoyu araştırmaları, anketler, tahminler ve mini referandum gibi yayınlar yapılamayacak. Bu kurallara aykırılığın tespiti halinde ise konu Cumhuriyet Başsavcılıkları, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'yla Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne bildirilecek. Dünyadaki gelişmelere baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri Yapay Zeka ile ilgili Araştırma Enstitüsü'nün kurulması için çalışmalara başladı. 140 milyon dolarlık yatırım haberi de tüm dünyada ses getirdi. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ülkede 7 yeni Ulusal Yapay Zeka Araştırma Enstitüsü'nün kurulması için 140 milyon dolarlık fon sağlanacağını duyurdu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Amerikan Başkanı Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris yönetiminin yapay zekaya korumlu inovasyonu daha da teşvik etmeye ve insanların haklarıyla güvenliğini korumaya yönelik yeni eylemleri aktarıldı. Açıklamada yapay zekanın zamanın en güçlü teknolojilerinden biri olduğu, ancak sunduğu fırsatları değerlendirmek için önce risklerin azaltılması gerektiği kaydedildi. Yapay zeka alanında sorumlu Ar-Ge faaliyetlerinin desteklenmesine yönelik yeni yatırımlara ilişkin bilgi verilen açıklamada, Ulusal Bilim Vakfı'nın 7 yeni Ulusal Yapay Zeka Araştırma Enstitüsü kurmak için 140 milyon dolarlık fon sağlayacağı da bildirildi. Açıklamada ayrıca bu yatırımın ülke genelinde bu alandaki toplam enstitü sayısını da 25'e çıkaracağı belirtildi. Açıklamada söz konusu görüşmede riskleri ve bireylere yönelik potansiyel zararları azaltan önlemlerle sorumlu, güvenilir ve etik inovasyonu yönlendirmenin öneminin vurgulanacağı da kaydedildi. Ülkemizde ve dünyadaki son 24 saat içerisindeki gündemin önemli başlıklarını aktardık bugün de sizlere. Haftaya yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.